Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba, AK Parti üyeliğinden ve milletvekilliğinden istifa ettiğini duyurdu. Sosyal medya hesabından duyuran Fakıbaba, siyasi ve ahlaki anlayışımıza uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için mutluyum ifadelerine yer verdi.
Sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunan Fakıbaba, AK Parti üyeliği ve milletvekilliğinden istifa ettiğini duyurdu. Fakıbaba'nın istifa dilekçesini bugün parti genel merkezine göndereceği öğrenildi. Fakıbaba paylaşımında şu ifadeleri kullandı. 2003'te üyesi olduğum AK Parti'de değişik makamlarda görev yapma fırsatı buldum. Bu fırsatı bana veren bütün büyüklerime ve Şanlıurfa halkına yürekten teşekkür ediyorum. Bu 20 yıl içerisinde çok değerli arkadaşlarım oldu. Onlardan ayrıldığım için üzgünüm. Ancak siyasi ve ahlaki anlayışıma uygun olmayan bazı kişilerle bundan böyle beraber olmayacağım için de mutluyum. AK Parti üyeliğinden ve AK Parti için bana oy veren hemşehrilerime saygısızlık olmasın diye milletvekilliğinden de istifa ediyorum. İnşallah aldığım bu karar ülkem için hayırlara vesile olur.
Yani bu proje önemli bir proje. Şayet
Urfalı isim daha önce 28 Mart 2004 tarihindeki seçimlerde AK Parti'den belediye başkanı olan, 29 Mart 2009 yerel seçimlerinde ise bağımsız aday olan Urfalı siyasetçi seçimi tekrar kazanmıştı. Urfalı isim daha önce 28 Mart 2004 tarihindeki seçimlerde AK Parti'den belediye başkanı olan, 29 Mart 2009 yerel seçimlerinde ise bağımsız aday olan Urfalı siyasetçi seçimi tekrar kazanmış, 2015 milletvekili genel seçimlerinde ise Şanlıurfa milletvekili seçilmişti.
Hem AK Parti'den hem de vekillikten istifa ettiğini duyuran Eşref Fakıbaba siyaset arenasını hareketlendirirken sıfırdan başlıyorum, İyi Parti'ye geçiyorum sözleriyle yeni partisini de açıkladı.
Kul daralmayınca Hızır yetişmez demiş ecdadımız.
Eski Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba bu sabah sosyal medya hesabından yaptığı bir açıklamayla hem milletvekilliğinden hem de partisinden istifa ettiğini açıkladı. Fakıbaba yeni bir açıklama daha yaparak yeni partisini de açıkladı. Fakıbaba, bağımsız bir insanım, vekillikten de istifamı gönderdim. Etik olarak da Fakıbaba'ya yakışan bir olay. Ben ne AK Partiliyim ne de vekilim. Özgür vatandaş olarak parti seçmem hakkım vardır. Sıfırdan başlıyorum, İYİ Parti'ye geçiyorum. Milletvekilliğini bırakmakla AK Parti seçmenine saygısızlık yapmadım. Meral Hanım'la iki kez görüştüm ve ikna oldum dedi.
Edinilen bilgiye göre İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener önümüzdeki çarşamba günü partisinin grup toplantısında Fakıbaba'ya rozet takacak.
Denizcilik yapıyor, babam da berbercilik.
Değerli izleyenler, 13. Göç Kurulu toplantısında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Yunanistan'ın bize yaptığı oyun zavallılık ve zayıflıktır dedi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Gölbaşı Vilayetler Evi'nde düzenlenen 13. Göç Kurulu toplantısına katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Bakan Soylu, göçle mücadelede çok önemli kararlar aldıklarını belirterek şöyle konuştu.
Küresel bir mesele olan göç baskısını coğrafyamız sebebiyle en yoğun hisseden üye olmamıza rağmen bu perspektiften sapmadık. Meseleye insani ve meseleye uluslararası kurallar nezdinde yaklaştık. Ve bunu yaparken her adımı hesaplanmış, göçmenlerin girişlerinden misafir edilmelerine, eğitimlerinden çalışmalarına, uyumlarından geri dönüşlerine kadar her süreci planlayan bütüncül bir politika ortaya koyduk ve biz buna devam ediyoruz.
Yunanistan'ın göçmenlere yönelik uyguladığı davranışların çağ dışı olduğunu söyleyen Bakan Soylu sözlerini şöyle sürdürdü.
2020, 2021 ve 2022 yıllarında Ege'de ve Batı sınırlarımızda toplam 69.375 ölüme itme, geri itme vakası gerçekleşmiştir. Bu geri itmeler neticesinde 170 göçmen hayatını kaybetmiş, 708 göçmen ise yaralanmıştır. Yunanistan'ın tavrı Avrupa'yı bile utandırır hale geldi ama hala Türkiye'ye karşı algı operasyonlarını birlikte yapmaya çalışıyorlar. Yunanistan'ın insanlık dışı muameleleri ve eylemleri hem görüntüler hem de uluslararası raporlar ile gözler önüne serildi.
Merkez Bankası piyasaların merakla beklediği 2022'nin 10. faiz kararını açıkladı. Merkez bu ay politika faizini 1,5 puan indirerek %12'den %10,5'e düşürdü.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası merakla beklenen faiz kararını açıkladı. Ekim ayı toplantısını yapan Para Politikası Kurulu, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını %12'den %10,5'e indirdi. Kararın ardından yapılan para politikası açıklamasında kurul politika faizinin 150 baz puan düşürülmesine karar vermiştir. Kurul takip eden toplantıda da benzer bir adım atıldıktan sonra faiz indirim döngüsünün sona erdirilmesini gündeme almıştır denildi ve Kasım toplantısında da indirim kararı aldıktan sonra faizde frene basma mesajı verdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz haftalarda katıldığı Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu 21. olan Genel Kurulu'nda faiz indiriminin sinyalini vererek faizi 12'ye kadar düşürdük ama yetmez. Benim en büyük düşmanım faizdir. Türkiye mandacı iktisatçıların eski modellerine itibar etmiyor demişti.
Şanlıurfa Valiliği sınır ötesinde terörle mücadele çerçevesinde yürütülen operasyonlar aleyhinde ayrıştırıcı ve yanıltıcı kamuoyu oluşturmak amacıyla çağrılar yapıldığı gerekçesiyle her türlü basın açıklaması ve yürüyüşe 3 gün boyunca yasak getirildiğini duyurdu.
Şanlıurfa Valiliği sınır ötesinde terörle mücadele çerçevesinde yürütülen operasyonlar aleyhinde ayrıştırıcı ve yanıltıcı kamuoyu oluşturmak amacıyla çağrılar yapıldığı gerekçesiyle il genelinde yapılacak her türlü basın açıklaması ve yürüyüşe 3 gün boyunca yasak getirildiğini duyurdu. Valiliğin açıklamasında PKK-KCK terör örgütüne müzahir yayın organları ve internet sitelerinden yapılan provokatif paylaşımlarla ülkemizin sınır ötesinde terörle mücadele çerçevesinde yürüttüğü operasyonlar aleyhinde ayrıştırıcı ve yanıltıcı kamuoyu oluşturmak amacıyla çağrılar yapılarak kamu düzeninin bozulmasının hedeflendiği tespit edilmiştir. Kamu düzeni ve güvenliğinin olağan hayatı durduracak veya kesintiye uğratacak şekilde bozulacağına ilişkin ciddi belirtilerin bulunduğu hususu göz önüne alındığında can ve mal güvenliğini, kişi dokunulmazlığını, tasarrufa müteallik emniyetin ve kamu esenliğinin sağlanmasının güçleşeceği gerekçesiyle açık alanlarda yukarıda anlatılan konular çerçevesinde yapılabilecek her türlü eylem, toplanma, yürüyüş, basın açıklaması, açlık grevi, oturma eylemi, miting, stand açma, çadır kurma, bildiri dağıtma, broşür dağıtma, afiş asma, pankart asma gibi etkinlikler il ve ilçe mülki sınırlarımız içerisinde jandarma bölgesi dahil 2911 sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'nun 17. ve 19. maddeleriyle 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu'nun 11A, B ve C maddeleri gereğince 20 Ekim 2022 günü saat 00.01'den 22 Ekim 2022 günü saat 23.59'a kadar 3 gün süreyle yasaklanmıştır ifadelerine yer verildi.
19 Ekim Muhtarlar Günü nedeniyle eş zamanlı gerçekleştirilen Muhtarlar Evi açılışı ve 100 Muhtar Hizmet Binası temel atma töreniyle Eyüpiye ilçesi Günbalı Mahallesi'nde Muhtar Hizmet Binası'nın temeli atıldı.
Törenimize Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde İçişleri Bakanlığı'nın destekleriyle Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Şanlıurfa Valiliği, KOP, Eyyubiye Belediyesi ve Eyyubiye Kaymakamlığı'nın işbirliğiyle Şanlıurfa'nın ilçelerinde, kırsal mahallelerde muhtarlık hizmet binaları yapılacak.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Siverek, Ayvanat, Eyyubiye Günbalı, Birecik Mezra, Hilvan Bahçecik bölgelerinde yapılacak olan ve ilk olma özelliği taşıyan muhtarlık hizmet binasının temeli Eyyubiye ilçesi Günbalı Kırsal Mahallesi'nde atıldı.
Milletimizi daim eyle ya Rabbi.
Cumhurbaşkanımızın
Muhtarların çok önemli bir görevi üstlendiklerinin altını çizen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Cumhurbaşkanımız bugüne kadar muhtarlarımıza çok büyük değerler verdi. Bir kırsal mahallenin, köyün, herhangi bir yerin herhangi bir sıkıntısı olursa ilk gidilecek yer muhtar oluyor. Bütün resmi kurumlarla irtibatı bu muhtarımız kuruyor. Bu nedenle de bu tür hizmet binaları ben inanıyorum ki gelecekte çoğalacak. Çünkü bu başlangıçtır. Muhtarlarımız ayrı bir değer kazanacak.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ve Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuşsa şu ifadelere yer verdi.
Birçok kurum yokken muhtarlık vardı. Yani 150 yıllık tarihsel ve kadim bir geçmişi var. Uyum önemli, ahenk önemli, birlik önemli, beraberlik önemli. Bölünürsek, yok olursak yok oluruz, bölüşürsek tok oluruz. Yolumuz, bahtımız, ufkumuz açık olsun diyorum. Hizmet binamız hayırlı olsun diyorum.
Muhtarlarımız demokrasinin ilk adımıdır. Muhtarlarımız temsil ettikleri mahallelerde vatandaşlarımızın iyi gününde, kötü gününde hep onların yanında olmuştur.
Öte yandan 19 Ekim Muhtarlar Günü Türkiye genelinde olduğu gibi Şanlıurfa'da da düzenlenen çeşitli programlarla kutlandı. 19 Ekim Muhtarlar Günü nedeniyle Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, STK ve Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı'nın ev sahipliğinde Muhtarlar Günü programı düzenlendi. Şanlıurfalı muhtarlar 19 Ekim Muhtarlar Günü düzenleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ettiler.
Bütün Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Bu geceyi muhtarlarımıza düzenleyen başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e muhtarlar adına teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz muhtarlar olarak Sayın Valimize ve vekillerimize ve belediye başkanlarımıza Desteklerinden tüm vatandaşlarımıza derdiyle dertlenecek halkımızın hizmetinde olmayı devam edeceğiz inşallah.
Allah hepinizden razı olsun. Muhtarlar gününüz kutlu olsun.
19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum.
Çam sakızı çoban armağanı.
Eren Abluka Sonbahar Kış Bir Şehit Jandarma Teğmen İsmail Can Akdeniz Operasyonu çerçevesinde arazi aramasında terör örgütü PKK'ya ait çok sayıda mühimmat ve yaşam malzemesinin ele geçirildiği duyurdu.
İçişleri Bakanlığı Şırnak'ta devam eden Eren Abluka Sonbahar Kış Bir Şehit Jandarma Teğmen İsmail Can Akdeniz Operasyonu çerçevesinde Cudi Dağı Tuşimiya Deresi bölgesinde icra edilen arazi aramasında terör örgütü PKK'ya ait çok sayıda mühimmat ve yaşam malzemesinin ele geçirildiğini duyurdu. Operasyonla ilgili İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Cudi Dağı Tuşimiye Deresi bölgesinde arazi araması neticesinde tespit edilen sığınak içerisinde bir adet Dragunov keskin nişancı tüfeği, bir adet Dragunov keskin nişancı tüfeği dürbünü, 5 adet Dragunov keskin nişancı tüfeği şarjörü, 600 adet çeşitli çaplarda mühimmat, 1 adet RPG-7 roket atar, 5 adet RPG-7 roket atar mühimmatı, 2 adet el bombası, 1 adet Zastava marka tabanca, 19 adet EYP yapımında kullanılan ateşleme sistemi, 75 adet EYP yapımında kullanılan elektrikli fünye, 1 adet anti-tank mayını, 1 adet telsiz ve 200 kilogram gıda malzemesi ele geçirildi ifadeleri yer aldı.
Viranşehir Kaymakamı Önder Çengel ve Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci ilçede görev yapan imamlar ve din görevlileriyle bir araya geldi.
1-7 Ekim tarihlerinde kutlanan Camiler ve Din Görevlileri Haftası etkinlikleri Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci'nin Ankara programı nedeniyle bugüne ertelenmişti. Viranşehir Belediyesi Spor Kompleksinde bugün düzenlenen yemekli programa çok sayıda müezzin ve din görevlisi katıldı. Müezzin Ahmet Pasçı'nın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. Programda birer konuşma yapan Diyanet Şanlıurfa Şube Başkanı Mehmet Hadi Gündüz ve Diyanet Viranşehir Şube Başkanı Ramazan Çelik, Başkan Ekinci ve Kaymakam Önder Çengel'e teşekkür etti.
Bu programın gerçekleşmesinde büyük büyük destekleri ve katkısı olan Sayın Belediye Başkanımız Salih Ekinci Bey ve tüm belediye çalışanlarımıza teşekkürlerimi arz ediyorum.
Daha sonra konuşan Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci şu ifadelere yer verdi.
Ve burada Sayın Kaymakamımla beraber, sizlerle beraber istişare edip varsa sorular ve taleplerinizi almak için bugün buradayız. Ben tekrardan camiler ve din görevlileri haftamızı kutluyorum. Kıymetli başkanlarım çok güzel anlattılar. Biz de sizi dinlemeye geldik inşallah.
Viranşehir Kaymakamı Önder Çengel ise şöyle konuştu.
Sizler de orada gayretinizle, fedakarlığınızla çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Şanlıurfalı şair İsmail Kurt, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'nin kuzeyinde işgalinde tuttuğu belgelere yaptığı harekatlar ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talebi üzerine 20 yıl sonra tekrar şiir yazdı.
Şanlıurfalıyım, Gaziantep'te yaşıyorum.
Şanlıurfalı şair İsmail Kurt, dönemin ünlü sanatçılarından teklif üstüne teklif almaya başlarken anlaşılmaz ve garipsediği istekler nedeniyle şarkı sözü yazmayı bıraktı. 1998 yılından itibaren şarkı sözü yazmayan İsmail Kurt, 2018 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'de yapılan Zeytin Dalı Harekatı'na kadar eline kalem almadı. Zeytin Dalı Harekatı'ndaki Afrin Zaferi sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın keşke bir şiir bir destan yazılsa demesi üzerine yeniden şarkı sözü yazmaya başlayan İsmail Kurt, Zeytin Dalı Harekatı'nın yanı sıra Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı Harekatları içinde şiir yazdı. Yazdığı şiirlerin marş veya şarkı kliplerinde kullanılabileceğini belirten Kurt, şiirlerin parti seçim müziği olarak da kullanılabileceğini vurguladı.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları tekrar kalemimin yazmasına vesile oldu. Özellikle Suriye'nin kuzeyinde kurulmak istenen terör koridorunu üç harekatla darmadağın etti. Ben de bir şair olarak bu üç harekatın hepsine ayrı ayrı şiir yazdım. Bu şiirde Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı, şehitlerimizin yaptığı, gazilerimizin yaptığı kelime kelime, satır satır, kıta kıta yazıldı. Destanlaştırıldı. Mazlum feryadını duyan Mehmetler ateşten gömleği giyip gittiler. 12 noktadan sınır çizdiler, zulmü durdurmaya yemin ettiler.
Muhtarlar Günü nedeniyle muhtarlarla bir araya gelen Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, muhtarlarımızla birlikte çalışmaya, mahallemizi güzelleştirmeye devam edeceğiz dedi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Muhtarlar Günü nedeniyle ziyaretlerde bulundu. Demokrasinin temel taşı olan muhtarları Muhtarlar Günü'nde yalnız bırakmayan Başkan Mehmet Can Polat, muhtar derneklerini ziyaret etti.
Ortamımız böyle bir
Bir araya geldiği muhtarların sorunlarını ve taleplerini dinleyen Başkan Can Polat, talepleri not aldı. Muhtarlarla her zaman hemhal olduklarını ve refah seviyesi yüksek mahalleler için çalıştıklarını ifade eden Başkan Mehmet Can Polat şöyle konuştu.
Muhtarlar bizim sahadaki elimiz, gözümüz, kulağımız, ayağımız ve aynı zamandaki siyasetin, demokrasinin ilk temel taşları. Bu manada bizim çalışma arkadaşlarımız bize göstermiş oldukları ilgiden, alakadan, teveccühten dolayı kendilerine şükranlarımızı arz ediyoruz. Değerli muhtarlarımızla inşallah hep birlikte çalışmaya, mahallelerimizi, ilçelerimizi güzelleştirmeye devam edeceğiz diyor, saygılar sunuyorum.
Dernek başkanları ise Başkan Mehmet Can Polat'ın yalnız bir gün değil her zaman muhtarların yanında olduğunu ifade ederek teşekkürlerini iletti.
Bugünümüzü kutlamak için gelen Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat Bey, gerçi bugünü hatırlamıyor, bizi her gün hatırlıyor. Allah ondan razı olsun. Ama bugünü ayrı isnaten bizi ziyaret etti. Sağ olsun, var olsun.
Allah razı olsun.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın hayata geçirdiği 1 milyon istihdam projesi kapsamında Şanlıurfa'da istihdam garantili eğitim programına katılan gençler mezun oldular.
Genel Müdürlüğümüz koordinasyonunda gerçekleştirilen
Gençlere yönelik yazılım ve kodlama alanında teknolojide çığır açan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mezopotamya Living Lab ilk mezunlarını verdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Türkiye genelinde başlattığı 1 milyon istihdam projesi kapsamında gençlere yönelik başlatılan çalışmalarda tarihin sıfır noktasından geleceğe Urfa 4.0 istihdam temelli çalışmalarda başarılı olan gençlere düzenlenen törenle belgeleri verildi.
katılım belgeleri takdim edildi.
İş garantili projede başarılı olan gençler için düzenlenen törene Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan'la projede yer alan gençler katıldı.
Genel Müdürlüğümüz koordinasyonunda gerçekleştirilen
Bilime ve teknolojiye yönelik yapılan yatırımlarla gençlere istihdam alanları oluşturduklarını anlatan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Şimdi burada da istihdam konusunda Maliye ve Hazine Bakanı'yla birlikte çalışılıyor. Maliye ve Hazine Bakanlığımızın bu istihdam projesi de çok önemli. İnovasyonda, bilişimde, yazılımda bulunduğun şehirle sınırlı değilsin. Senin bütün iş alanın, istihdam alanın dünya olabiliyor. Yani Çin'deki bir şirkete de burada çalışabiliyorsun.
İstanbul'daki bir şirket için de burada çalışabiliyorsun. Böyle bir genç nüfusu olan bir şehrimiz için de bu büyük bir avantaj. Hemen bir bilim merkezi kurulması için de talimat verdim. 9000 metrekare alan içerisinde bir bilim merkezi kurduk. 9000 metre kapalı alanı 51 bin metrekare büyüklükteki bir alan içerisinde bilim merkezimizi kurduk. Aslında bilimin merkezi olarak da Şanlıurfa'yı göreceğimizi düşünüyorum.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhansa günümüz teknolojiyi çok iyi bir şekilde kullanılması gerektiğini söyledi.
Dünün yöntemleriyle bugünün sorunlarını çözebilmek mümkün değil. Hala günün metodlarıyla uğraşırsak zamanı kaybederiz, sistemin dışına çıkarız. Yani şimdi teknoloji kullanıyor. Onun için bu konuda ne kadar dem vursak, ne kadar söylemde bulunsak azdır. Geleceğin meslekleri dediğimizde işte en çok yazılım, bilişim.
Yapılan konuşmaların ardından projede yer alarak teknoloji alanında kodlama ve yazılımla iş hayatına atılan 10 gence belgeleri verildi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından katılım belgeleri takdim ediliyor.
Karaköprü Belediyesi ilçenin yeni gelişen mahallelerinden Mehmetçik'te 8500 metrekarelik yeni bir park kazandırıyor.
Karaköprü Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ilçenin yeni gelişen mahallelerinden olan Mehmetçik Mahallesi'ne 8500 metrekarelik yeni bir park kazandırıyor. Mehmetçik'te yaşayan vatandaşların yeşil alan ve yaşam alanı ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayacak olan parkın içerisinde çocuk oyun grupları, yürüyüş yolu, fitness grupları, oyun sahalarıyla kamelyalar bulunacak. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, yemyeşil bir Karaköprü'nün yanında modern yaşam alanları oluşturmaya çalıştıklarını ifade ederken Mehmetçik Mahallesi'ni de kalkındırmak için daha fazla hizmet götüreceklerini söyledi. Karaköprü Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından 2022 yılında 10 aylık sürede ilçeye 11 yeni park kazandırılırken yıl sonuna kadar 3 park daha kazandırılması planlanıyor.
Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci'nin girişimleri sonucu ilçedeki altyapısı tamamlanan caddeler bir bir sıcak asfaltla buluşuyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri Viranşehir'de başlattığı asfalt atağını tüm hızıyla sürdürüyor. Altyapısı tamamlanan Akademi, Tılbender ve Mimar Sinan caddelerinde sıcak asfalt çalışmalarını tamamlayan ekipler bu kez Sağlık Ocağı Caddesi'nde çalışmalarına başladı. Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci yürütülen asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Asfalt çalışmalarını sürdüren personelle sohbet ederek kolaylıklar dileyen Başkan Ekinci, yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Asfalt yapım çalışmalarını değerlendiren Başkan Ekinci, 10 gündür Viranşehir'de asfalt çalışmalarına başladık dedi.
Bir 10 gündür asfalta başladık. Hürriyet Mahallemizde, Akademi Caddesi'nde başladık. Sonra Sulutepe Türbe Caddemizi yaptık. Sonra Mimar Sinan Caddemizi yaptık. Ve şu anda Hürriyet Mahallesi, Kışla Mahallesi ve Gölbaşı Mahallesi'ni birbirine bağlayan bir ana arter yolumuz var. Sağlık Ocağı Caddesi'ndeyiz. Şu anda burada asfaltlama çalışmamızı yapıyoruz. Vatandaşımıza, mahallelerimize söz verdiğimiz gibi inşallah ana arterlerimizi Yakamoz, 253. Sokak ve 257. Sokak Hürriyet Mahallesi'ndeki caddeler olmak üzere sıcak asfaltla devam edeceğiz. Ve akabinde diğer bütün ara sokaklarımızı da kilitli parke taşları yenileyerek devam edeceğiz ve Hürriyet Mahallemizi ve diğer bütün mahallelerimizi hak ettiği değere ve konfora kavuşturacağız.
Meteorolojiden alınan bilgilere göre Şanlıurfa'da yarın sağanak yağış beklenirken Şanlıurfa Valiliği yaşanacak olumsuzluklara karşı başta çiftçiler olmak üzere herkesi uyardı.
Kuraklığın pençesindeki Şanlıurfa için uzun bir aradan sonra yağış uyarısı geldi. Meteorolojiden yapılan açıklamaya göre yarın yani Cuma günü sabah 6 ile akşam 18'e kadar yer yer etkili yağışlar bekleniyor. Konuyla ilgili uyarıda bulunan Şanlıurfa Valiliği, yapılan son değerlendirmelere göre 21.10.2022 Cuma günü Şanlıurfa'nın doğusunda beklenen sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışların oldukça kuvvetli olması bekleniyor. Kuvvetli yağışlarla birlikte sel, su baskınları, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar, yerel dolu yağışı, ulaşımda aksaklık gibi olumsuzluklara karşı vatandaşlarımızın ve üreticilerimizin dikkatli olmaları, gerekli tedbirleri almaları can ve mal güvenliği açısından önem arz etmektedir ifadelerine yer verildi.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.